Murat bir işi 12 günde, Fırat ise aynı işi 6 günde yapabilmektedir. Buna göre Murat ile Fırat bu işi birlikte kaç günde yapabilirler diye sormuş. Şimdi Murat'ın hızı V1 olmuş olsun, Fırat'ın hızı V2 olmuş olsun. V1 çarpı süre, yani iş aynı iş çünkü. Neye eşit olacak? V2 çarpı 6'ya. Bu durumda rahatlıkla V2'nin 2V1 olduğunu anlarız sadeleştirirsek. Ve şu an iş zaten herhangi biriydi. 12V1 ya da 6V2 fark etmez ama hepsini V1 cinsinden yazalım biz. Şu an işimizin 12V1 olduğunu biliyoruz. Peki ikisi birlikte çalışacaklar değil mi? Murat'la Fırat hızlarını toplayacağım. Çarpı süre diyeceğim ve işe eşit diyeceğim. Ben V2'nin 2V1 olduğunu biliyordum. O zaman 3V1 oldu burası. 3V1 çarpı süre 12V1'e eşit. Buradan zaten 3T 12 olduğu için T'de 4 gelmiş olur. Yani 4 günde bitirecekler diyebiliriz. Serkan'ın çalışma hızı Hakan'ın çalışma hızının 3 katıdır. İkisinin birlikte çalışarak 12 günde yaptıkları işi Hakan tek başına kaç günde yapabilir diye sormuş. Hakan'ın hızına V diyelim. Serkan'ın hızı da 3V olacaktır. İkisi birlikte çalışarak, yani hızlarını toplayacağız. 4V çarpı sürem 12. 48V'lik bir iş var değil mi ortada? Bu işi diyor Hakan tek başına, ki Hakan'ın hızı zaten V'ydi. Süreyle V'yi çarptığımda işe yani 48V'ye eşit olacak. Zaten V'leri sadeleştirdiğimizde T'nin 48 olduğu, yani 48 günde tek başına yapabileceğini anlarız. Eşit hızda çalışan 3 ustanın 4 günde yaptığı işi eşit hızda çalışan 4 çırak 15 günde yapabilmektedir. Buna göre bir usta ve bir çırak bu işin yarısını kaç günde yapar diye sormuş. Şimdi ustalarımın hızına V1 diyeyim. Çıraklarımın hızına da V2 diyeyim. Şimdi 3 usta beraber çalışınca hızları 3V1 olur. Ne kadar süre çalışıyorlar? 4 günde. Yani şu an 12V1'lik bir iş var şu anda. Peki aynı işi eşit hızda çalışan 4 çırak. Yani 4V2 çarpı sürem 15 gün. Yani 60V2'lik bir işmiş aynı zamanda. Aynı iş olduğu için hadi eşitleyelim bunları. Buradan sadeleştirirsek 12 ile V1'in, yani ustanın hızının bir çırağın hızının yani V2'nin 5 katı olduğunu anlarım. Şimdi bu durumda ben V1 yerine V2 yazarsam şurada yani Ya da zaten yazılmış hali de var. 60 V2 değil mi işimiz? Hani 5 V2 yazacaktım da zaten işimiz şu an 60 V2 değil mi? Bir usta bir çırak çalıştıracağım. Yani V1 artı V2'yi. Ve süreyi çarpacağım. Bilmiyorum süreyi. T diyelim ona. Ne kadarlık iş yapmak istiyorum? Yarısını. Yani 30 V2'lik iş yapmak istiyorum. V1 yerine 5 V2 yazalım. 5 V2 artı V2 çarpı T 30 V2. Buradan 6 V2 çarpı T 30 V2 ise V2'leri zaten sadeleştirirsek 6T 30 ise T 5 çıkar. Demek ki 5 günde işin yarısı bitmiş olur. Aykut bir işin 1 bölü 3'ünü 8 saatte yapabilmektedir. Adem ve Aykut birlikte 6 saatte bu işin 5 bölü 8'ini bitirebilmektedir. Buna göre Adem bu işi tek başına kaç saatte yapabilir diye sormuş. Şimdi Aykut bu işin 3'te 1'ini 8 saatte yapıyorsa Aykut işin tamamını ne kadar saatte yapar? 24 saatte yapar. Çünkü 3 ile çarpmam lazım, değil mi? Peki sonrasında Adem ve Aykut birlikte çalışıyorlarmış ama 6 saat. Şimdi Aykut sonuçta tek başına 24 saatte bitiriyordu işi, değil mi? O zaman 6 saatte ne kadarını yapar işin? 4'te 1'i değil mi 6 saat? O zaman şöyle yazalım mı? Aykut 6 saatte işin 1 bölü 4'ünü yapar. Peki işin ne kadarı bitmişti? 5 bölü 8'i. O zaman 5 bölü 8'den 1 bölü 4'ü çıkarırsam ki payda eşitleyelim. 5 bölü 8 eksi 2 bölü 8'den 3 bölü 8'ini de kim yapmış olacak? Adem yapmış olur kalanı. Ama Adem de bu işi yani 3 bölü 8'ini 6 saatte yaptı değil mi? O zaman hemen bir orantı kuralım mı? 6 saatte 3 bölü 8 ise kaç saatte? Yani x saatte 8 bölü 8 hatırla. Çarpıyorduk, hatırlıyor musun? İlk doğru orantı olduğu için. Hadi 3x bölü 8 eşittir 6 çarpı 8 bölü 8 yani 48 bölü 8 diyelim. Paydalar gitti zaten 8'ler. 3x 48 ise buradan x'i de 16 çekeriz. Yani 16 saatte Adem bu işin tamamını bitirmiş olur. Ali bir işi x bölü 5 günde, Burak aynı işi tek başına x bölü 4 günde yapabilmektedir. Buna göre ikisi birlikte x bölü 20 gün çalıştığında işin kaçta kaçını bitirirler diye sormuş. Ali'nin hızına V1, Burak'ın hızına V2 diyorum. Şimdi Ali'nin yaptığı işi nasıl buluruz? V1 çarpı hız çarpı süre x bölü 5. Aynı işmiş. Sonuçta bu işti. Hızım V2, Burak'ın çarpı süre x bölü 4. Buradan x'leri sadeleştirirsek ve içler dışlar yaparsak 4V1 5V2 bilgisine ulaşırız. Buradan da orantı bilgisiyle V1'e 5V, Artık ikisini de V cinsinden V2'ye de 4V diyebilirim değil mi? Şimdi bu gözle işi bir tekrar yorumlayalım mı? Yani işim şuydu değil mi? Hani Ali de aynı işi yapıyordu, Burak da. V1'in artık 5V olduğunu biliyorum ya. 5V çarpı süre x bölü 5. Yani 5'ler de giderse XV oluyor. Şu an işimin XV olduğunu anladım. Bak bu bilgi beni kurtaracak birazdan. Şimdi ikisi birlikte yani hızlarını toplayacağım. 9V ne kadar süre çalışacaklarmış? X bölü 20. Dolayısıyla yaptıkları iş ne olacak? 9Vx bölü 20 olmuş olacak değil mi? İşin kaçta kaçını bitirirler diyordu. Nasıl bulacağız? Bir şeyin kaçta kaçını bulurken yukarıya yapılan kısmı ya da neyse isteneni, aşağıya da tamamını. Tamamı XV değil miydi? Evet. Birinciyi sabit tuttum. İkinciyi ters çevireceğim. 1 bölü XV olarak. Zaten XV'ler gitti. Dolayısıyla 9 bölü 20'sini yapmıştır diyebiliriz. Eş kapasiteli 3 işçi bir işi 8 saatte yapabilmektedir. Bu işçiler birer saat arayla çalışmaya başlasalar da işi kaç saatte bitirirlerdi diye sormuş. İşçimizin bir tanesinin hızına V diyelim. Nasıl buluyorduk işi? Tüm işçiler beraber çalışıyorlar. 3V çarpı süre 8. 24V'lik bir işimiz var şu anda değil mi? Ne diyordu? Bu işçiler birer saat arayla çalışmaya başlasalardı. Yani şimdi birinci saatte yani bir saat boyunca bir işçi çalışacak. Dolayısıyla ne kadarlık iş yaparım? V çarpı 1'den V'lik bir iş yapılır değil mi? Peki ikinci saat ikinci işçi de katılacak. Yine bir saat boyunca çalışacaklar. 2V'lik bir iş yapıldı. Peki şu an ne kadarlık bir iş yapıldı? 3V'lik değil mi? Geriye 21V kaldı. O zaman üçüncü işçi de katılacak ya. 3V'lik bir hızım olacak. Çarpı süre diyeceğim. 21V'ye eşitleyeceğim. Buradan da T'yi ne bulmuş olacağım? 7. Yani 7 saat boyunca 3 kişi beraber çalıştıklarında bitmiş olacak iş ama toplamda ne kadar süre harcandı? Toplamda 2 saat daha geçmişti ya. 9 saatte iş bitmiş oldu diyebiliriz. Bir işçi bir işin 1 bölü 4'ünü bitirdikten sonra 6 gün daha çalışarak işin 1 bölü 3'ünü bitirmiştir. Buna göre bu işçi aynı işin 5 bölü 12'sini kaç günde bitirir diye sormuş. Gel işimize. İşimiz 12x gibi bir şey olsun. Niye? 12'nin katı hem 4'e bölünen hem 3'e. Hatta zaten son raddede de 12'de 5'ini sormuş değil mi? O yüzden işimi rahatlatacak. Şimdi 1 bölü 4'ü nedir? 3x. 3x'ini bitirmiş.
Sonra diyor ki 6 gün daha çalışmış ve totalde 4, 3'te 1'i bitmiş. Yani 6 gün daha çalıştığında ne kadarlık bir işe sebebiyet veriyor? 1x. Neden? Çünkü 3'te 1'i 4x'tir. X yapmış oluyor. X iş yapmış oluyor değil mi? O zaman ben soruda ne diyordu siyahla yazılan yerde? 12'de 5'ini yani 5x'ini ne kadar günde bitiririm? X'ini 6 günde bitiriyorsam 5x'ini doğal olarak 30 günde bitirmiş olurum değil mi? 12'de 5'ini. Oysa cevabımız 30 gün olmuş olacak. Aynı nitelikteki 6 işçi bir işi 15 günde yapabilmektedir. Buna göre ilk 6 gün 4 işçi, sonraki 7 gün 3 işçi çalıştırıldığında aynı işin kaçta kaçı bitmiş olur diye sormuş. Şimdi şöyle diyelim, hani işçi problemlerinin hareket problemlerine benzeyen bir yönü vardı. Neydi o? Hani hızımla işim, süremi çarpınca işe eşitliyorduk, hatırlıyor musun? O zaman bir işçinin hızı V olsun. Bu durumda 6 işçi beraber çalışacaklar. Hızım 6V. Sürem ne? 15 gün. Dolayısıyla 90V'lik bir iş var diyebiliriz. Hani hız çarpı zaman işe eşit hesabı. Yola eşitliyorduk ya. Şimdi ilk 6 gün 4 işçi. Yani 4 işçi 4V hızı var. Çarpı 6 gün çalışıyorlar. 24V'lik bir iş yapılır. Değil mi? 24V'lik iş yapılır. Sonrasında da 7 gün boyunca 3 işçi yani 3V çarpı 7 21V'lik iş daha yapılmış olacak. Değil mi? Totalde ne kadarlık bir iş yaptık şu anda? 45V. Kaçta kaçı bitmiş oluyor? Tam da oranlasana. 45V'yi 90V'ye oranla. Tam da yarısı ya da %50'si neyse bitmiş olur diyebiliriz. Aşağıda aynı işte çalışan A ve B işçilerinin işin kaçta kaçını ne kadar sürede bitirdikleri verilmiştir. Evet, tablomuz var. Devam edelim. Buna göre A işçisinin çalışma hızının B işçisinin çalışma hızına oranı kaçtır diye sormuş. Şimdi A işçisinin hızına V1 diyelim. B işçisinin hızına da V2 diyelim. İşime de öyle bir şey diyeyim ki hem 4'e hem 3'e bölünsün. İşimiz de mesela 12x olmuş olsun. Süper. Peki 12'nin 2 bölü 3'ü nedir? 12'nin 2 bölü 3'ü 8x'tir. 12'nin 3 bölü 4'ü nedir? 9x'tir. Biz hatırla hareket problemlerine çeviriyorduk işçi problemlerini. Hızım V1, sürem 4, yaptığım iş 8x. Peki V2 için konuşalım. Hızım V2, sürem 9, yaptığım iş 9. Buradan V1'i nasıl çekeriz? V1 Direkt 8x bölü 4'ten 2x olmuş olur. Peki V2 ne olur? V2 de 9x bölü 9'dan x olmuş olur. Bana V1 bölü V2'yi sormuyor muydu? Evet hocam. V1 bölü V2 tam da 2x bölü x'e yani 2'ye eşit olmuş diyebiliriz. İki farklı işçiden biri elektrikli testere ile diğeri el testeresiyle toplamda 200 adet ağacı 8 saatte kesebilmektedir. Elektrikli testere ile kesim yapan 5 saat, el testeresiyle kesim yapan 12 saat çalışırsa 153 adet ağaç kesilebilmektedir. Buna göre el testeresiyle çalışan işçi 40 ağacı kaç saatte kesebilir diye sormuş. Şimdi iki türlü kesim var. Bir elektrikli testereyle bir el testeresiyle, değil mi? Şöyle diyelim mi? Bir testereyi kaç saatte kestiğine bir değer verelim. Yani şöyle diyelim. Saatte mesela elektrikli testereyle saatte x adet kesmiş olsun. El testeresiyle saatte y adet kesmiş olsun, değil mi? O zaman 8 saatte 8x artı 8y adet kesmeyecekler mi? Bu da 200'e eşitmiş zaten. Peki ikinci bilgi ne? Elektrikli testereyle 5 saat yani 5x artı el testeresiyle yani y ile 12 saat 12'ye, bu da 153'e mi eşit oluyormuş? Evet hocam. O zaman el testeresine fokuslandım. Yani y'yi mi bulmak istiyorum? Kimi yok edelim? X'i. Şurayı eksi 5 ile şurayı 8 ile çarpıp aşağı bir tekrar yazalım. Eksi 40x artı 40y, pardon eksi 40y olacak. Sorry, şurayı düzeltelim. Eksi 40x eksi 40y eşittir eksi 1000 olacak. Aşağıda 8 ile genişletiyorum. 40x artı 96y 1224 mu olacak? Evet doğru. Toparlayalım şurayı bir. X'ler gitti. 56y eşit olmalı 224'e, tam da y 4 geliyor. Bu ne demek? El testeresiyle saatte 4 tane kesiyormuşum. 40 istiyordu benden. 40'ı 4'e bölersek 10 saatte 40 tane ağacı kesmiş oluruz. Ersan ve Samet adlı iki duvar ustası aşağıda gösterilen dikdörtgen şeklindeki duvarları öreceklerdir. Ersan 1 numaralı, Samet 2 numaralı duvarı örmeye aynı anda başlamış olup işi biten hemen 3 numaralı duvarı örmeye başlayacaktır. Ersan 1 numaralı duvarı 1 metrekaresini 40 dakikada, Samet 2 numaralı duvarın 2 metrekaresini 60 dakikada örmüştür. Buna göre 3 numaralı duvarın kaçta kaçını Samet örmüştür diye sormuş. Şu dikdörtgenlerimizin alanlarını bir bulalım mı? 8 metrekare, 12 metrekare, 15 metrekare. Kısa çarpı uzun. Şimdi Ersan nasıl bir davranış içerisindeydi? Metrekaresini 40 dakikada örüyordu. O zaman 8 metrekaresini birinci duvarı çünkü Ersan örüyor. 8 çarpı 40'tan 320 dakikada örer. Değil mi Ersan şu anda? Peki Samet de ikinci duvara giriyordu. O da 12 metrekareyi örecek. Peki Samet'in davranışı ne? 2 metrekaresi 60 dakikada. Yani 1 metrekareyi 30 dakikada örüyor değil mi? 12 çarpı 30'dan o da 360 dakikada örüyor. Bunu da cebe attık. Bu da kim? Samet. Şimdi şunu fark ettin. Arada bir 40 dakikalık süre var. Çünkü beklemeden diğeri 3'e giriyordu. Bu durumda tek başına bir 40 dakika çalışmış olacak Ersan. Zaten 40 dakikada Ersan tam da 1 metrekare örüyordu. Bu durumda 15 metrekarenin 1 metrekaresi şu an örülmüş vaziyette. 14 metrekare kaldı diye şuraya bir dipnot alalım. Şimdi beraber yapacaklar değil mi kalanı? Şuna odaklanır mısın? Birisi 40 dakikada 1 metrekare yapıyor. Diğeri 30 dakikada 1 metrekare yapıyor değil mi? Şu süreleri bir ortak bir süre yakalamam lazım. Biri 40, biri 30. O zaman 120 dakikada ekokları 120 ya. Ersan 3 metrekare, Samet 4 metrekare örer. Çünkü 30 dakikada 1 metrekare örüyordu Samet. Bu durumda 120 dakikada ikisi beraber ne kadar ördüğünü anladım. 7 metrekare. Peki benim ne kadarım kalmıştı? 14 metrekare kalmamış mıydı? Bu durumda 240 dakikaya ihtiyacım var. İkisi beraber 14 metrekare örmüş olacaklar. Şimdi kaçta kaçını Samet örmüştür diyordu 3. duvarın değil mi? Samet şu anda zaten 2 kez 4 örmüş olacak. Çünkü bir 4 örünce 7'ye ulaşıyorum. Bir 4 daha örürsem 18'e, 14'e ya. Bu durumda Samet 8'ini örmüş oldu. Zaten 3. duvar 15'te alanı. Dolayısıyla Samet'in ördüğü 8 bölü 15 olmuş olur. Karşıyaka taraftarı olan iki boyacıdan Aydın Usta ile Ferhat Usta aşağıda birim karelere ayrılmış olan duvarı aynı anda boyamaya başlamış ve birlikte boyama işlemini tamamlamışlardır. İkisi birlikte KSK harflerini boyamak için birlikte işe başlamışlar. Görselimiz var. K harflerinden boyamaya başlayan ustalar K harfini boyamayı bitirdikten sonra S harfine geçecektir. Buna göre S harfinin yüzde kaçı yeşil renkte görünür diye sormuş. Şimdi şu boyanmış şekilde ne kadarını Aydın Usta ne kadarını Ferhat Usta boyuyor bir bakalım mı? Toplamda 4, 3, 6, 9, 10, 40 kare var şu an burada. 40 kare değil mi?
Bu 40 karenin kaçını Aydın Usta boyamış? 6, 11, 12, 16'sını değil mi? Aydın Usta 16 boyarken Ferhat Usta 24 boyamış. Şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Hani 8 ile sadeleştirsek. Aydın Usta 2 kare boyarken hani 8'in 2 katı. Ferhat Usta 3 kare boyuyor. Yani 1,5 katı bir oran var yani, değil mi? Şimdi KSK harflerine bir bakalım mı? Şöyle. Yani buradaki alanı bir keşfetmem lazım. Mesela 1 kare, 2, 3, 4, 5, 6. Şu an çizdiklerimi topluyorum. Bakın şurada aslında 2 kare oluşur. Birleştirdiğimde niye diyeceksin? Şurası 2 karenin yarısı mesela şu an boyadığım yer. Öbürü de 2 karenin yarısı. Aslında şu an bu 2 kare ediyor. Yani şuradan kaç ettik? 1, 2, 3, 4, 5 dedik. 6, 7, 8 dedik. 9, 10 dedik. Devam ediyorum. Burada da 10 aslında diğer K. Şuraya fokuslandım. Şu bir kare. Şunların ikisi bir kare etti 2, 3. Şu ikisi bir tane 4, 5, 6, 7. Şu ikisi de bir tane 8. Şu anda toplamda 28 birim karelik bir alan var değil mi? Şu anda 28 kare var diyebiliriz. Peki ben 2'ye 3 oranım yok muydu? Evet hocam. Şöyle diyemez miyim? Aydın'dı değil mi? Aydın 2x boyarsa Ferhat 3x boyayacak değil mi? Bu durumda toplarsam 5x'in 28'e mi eşit olduğunu bileceğim. Buradan da x'i ne bulurum? 4 virgül değil mi? Yok, 5 virgül, şöyle diyelim 5,6 oluyor sanırsam, aynen. 5,6 şu anda Aydın ne kadar boyayacak? Aydın 2 çarpı 5,6'dan 11,2 olur. Ferhat ne kadar boyayacak? O da 3 çarpı 5,6'dan 16,8 olmuş olur. Şimdi şu an şunu söyleyelim mi? Kırmızıları kim boyuyordu? Aydın. 1.2'si nereye kayacak? Şu S'ye kayacak. Çünkü 11.2 boyamıştı ya, 1.2. Ne kadarı şey olacak? 1.2'si kırmızı olacak. Sorry. Şeye bakalım. Ferhat 16.8'di ya. 6.8'i de yeşil Ferhat boyayacak. Çünkü onu buraya kaymıştı. Bana yüzde kaçı yeşil görünür demiyor muydu? Evet. O zaman 6,8 bölü tamamı yani 8. Bunu da şöyle yapsak ya gençlik. 4'e bölsek 68'i 4'e böldüğünde 1.7 olur. 1.7 bölü 2 olur. Bunu da 50 ile genişletirsek 85 bölü 100 olacak. Yani %85'inin yeşil göründüğünü rahatlıkla söyleyebiliriz.